you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different man you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't bir soru sorabilir miyim? Bu... Evet. Ben şimdi and içtim. orjin kabul alır mı? <laughs> Hocam, kedicikleriniz olsun ister miyiz peki? Hadi, hadi. Hadi, hadi. Hadi, Bak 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 olmayan sakallar nasıl kesilir izleyin kankalar. Bak köpüğü sıkıyoruz ondan sonra abdest alır gibi her yerinize. Hiç böyle boşluk kalmayacak bak söylüyorum size bak. Hicret aldıktan sonra patır kütür giriyoruz ondan sonra baba oh, baba. Oh. On numarasın ya. Çok güzel çok değişti kanka sen tanıyamadın seni dur. Sor bakayım annene hızlı damat sever mi? düşünsene gece su içmeye kalkıyorsun ve su içmeye kalktığında karşında ben ve sana böyle yapıyorum adli işlemler başlatıldı anasını seveyim amına koyayım darı dayı mı yalanım yok burada metan gazı koca otobüs sönen arkası. Kimi yarasana naset dalı, yanın bahçedeyi kasset kal. you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different man you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're irresponsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow you can't be a pro no it's your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove i'ma make my move i'ma make it soon and i'll do it cause it's what i wanna fucking do cause all these opinions and all these positions they come in in millions they block in your vision but no you can't listen that shit is all fiction cause you hold the power you're as never long as you're dreaming gonna Sizin şeytanınız değişik biliyor musunuz? Mesela benim şeytanım diyor ki e, Tıkı tık ya banka soy adam öldür böyle değişik değişik şeyler söylüyor. Sizin şeytanınız hep aşk maşk maşk niye benim şeytanım aşk maşk demiyor niye? Bir arkadaşımız videonun altına Elanur Bela Mat baby bella bella Rainman Ella Andem Eva Ben bradim chokachlud man spit raps like a heart attack fast fatal heart impact past painful scars in fact I blast tasteful thoughts and pass I back up my actions fact don't ask grab reactions Jack to with every word and act with Döküsün baba o derse ben kader baba kurban olayım baba. Ziyar parası bizden olsa baba derse parası veriye tabi kurban olayım tamam baba. Korona. <laughs> Kadınlar. Aha. Para. Yo. Şikembe. <gülüyor> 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 Biri yemeğine göz koydu. Tanımadığın <laughs> birisi seni aradı. Kim arıyor <laughs> seni amına koy? Dondurma. Çay. Ne yaptın? Yırtmayın <laughs> <laughs> ben. Yırtar vallahi Türk kadını. Neden yırtmasın ki? Filmi ne okuma kullandığınızı biliyoruz zaten. Ne filmler çekildiğini. Matrix filmi çekiyorsunuz bok yanın yerinde. Yırt anam yırt. Oğlum bak bana iki devir konuştan, konuştan deme. Anladın? Ya insan gibi konuşacaksan konuş. Doğru ben hayvanlarla konuşmuyorum. Sen hayvanlarla konuşmuyorsun ama şunu da bil de sende tam bir sende tam bir şey sende tam bir maskeli bolo şeyi tipi var. Git onlara bak da öyle gör kendini. Bu lan? da sana kapak olsun. Kur'an diyor ya tamamdır diyor. <laughs> Senin Allah'ını seviyorum. Hadi ekler. Tamam son bir tane drink yapacaksın. Bir. <laughs> bir, iki, üç. Drink, drink. Aman ha. Selamun Aleyküm Aleyküm Selam abi hoşgeldiniz Ya çok acım Arif da bize her zaman kimden yap Ben beklerim önce abilere gönder Ben seni biliyorum biliyorum abi hemen yapıyorum aynısından Man cave check. benim, sen al. Yanan masırda acımasız kaktüs. Sehpa mı benim ya? Ah kafa attı bana. Anlamı söyleyecektim ya anne. Şimdi 3 milyar buna mı vereyim? 7 milyar kredi mi ödeyeyim? Kredi artı borcunu mu ödeyeyim 6 milyar? 5 milyar fatura gezeceğiz. 7 milyar kredi, 3 milyar mazot, 2 milyar evin gideri, 1 milyar arabanın sigortası, 1 milyar arabanın tamiri, 3 milyar motor parası. E şimdi 2 milyarı ben nereden bulayım? Karakta işte dövme yaptıracağız. Götümüze başımıza amını dövmesini isteyeceğim. Bir de i̇şte bu hastalık çıktı götümüze. Anan ne istiyorsun? Sivaslı bir damat lazım mıymış? Yok kanka, lazım değilmiş. Yok yok, lazım değil değil. <laughs> çay çay çok güzel. Çok iyi çay. Çok iyi çay. Çok iyi. Çay kur, çay. çaykur çay çok, çok iyi. Güzel çok, çay. Güzel. çok güzel çay. Çay Çaykur çay çok güzel <laughs> Allah Allah. çay. Allah Allah. <laughs> Özgür bir deniz kızı değilim ama özgür denizci Latin kızıyım. Oh abi şata şata ben bete bete mamınla. Abi şata şata nasıl yapıyorsun bunu? Yoksa ip falan mı var? Yok ip yok hiçbir şey yok. Fırıncılar gramdan o kadar çalıyor ki ekmek yer çekimine maruz kalmıyor. Bak, o kadar hafif. İnanılmaz abi, harika. <laughs> To you, I get so nervous when I'm with you. Don't Everybody stays the same, so be different. Make a name, I keep on moving forward. Always getting one look, the heat is rising, and I've been cold for so long. getting hype when i aim up elevating that game up blast tasteful boss and pass i back up my actions back don't ask grab reactions jack attack with the oh, goodness, I Olurum, you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different man you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're responsible. too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow. you can't be a pro no it's your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove i'm gonna make my move i'm gonna make it soon